Yeniden herkese merhaba. Bugün sizlere soya soslu sebzeli makarna tarifim var. Bu tarifi denedikten sonra sürekli yapacağınıza eminim. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Daha önceden ben tenceremin içerisine suyumu ekledim ve kaynattım. Suyum kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım paket spagetti makarnamı ekledim. Siz dilediğiniz makarna ile deneyebilirsiniz. Şimdi tenceremi diğer göze alıyorum. Bu gözde de sebzelerimi soteleyeceğim. Büyükçe yarım kuru soğanı jülyen olacak şekilde doğradım. Kırmızı kapya biber ve 2 tane yeşil biberi de jülyen olacak şekilde doğradım. Daha sonra tavamın içerisine aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. Sebzeleri makarnayı hazırlamadan önce doğrarsanız daha pratik ve kolay olacaktır. Orta ateşte soteliyorum sebzelerimi. Ara ara makarnamı da kontrol ediyorum. Sebzelerimi ara ara karıştırıyorum. Yaklaşık 8 dakika kadar soteledim. Makarnamı da ihmal etmiyorum. Onu da ara ara karıştırıp kontrol ediyorum. Sebzelerim şöyle hafif öldükten sonra içerisine bir diş sarımsağı rendeliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Sarımsak ve karabiberi ekledikten sonra şöyle bir yeniden karıştırdım. 1 dakika kadar yeniden soteledim. Sebzelerim artık sotelendi. Geniş büyük bir tavanın içerisine 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını aldım ve erittim. Eridikten sonra içerisine sotelemiş olduğum sebzelerimi ve süzmüş olduğum makarnamı ekledikten sonra içerisine çeyrek çay bardağı soya sosunu ekledim ve şöyle bir karıştırdım. Yaklaşık 2 dakika kadar da bu şekilde soteledim. Artık ocağımı kapattım ve makarnamı servis ediyorum. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Denedikten sonra asla vazgeçmeyeceksiniz. Doğranmış taze soğanla servis ediyorum. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.